Nasıl mı tüm hatlarda hediye iki gigabayt internet alabileceksiniz? O zaman hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar kesinlikle herhangi bir ücret hattınızdan almıyor. Bütün hatlarda hediye iki gigabayt internet alabilirsiniz. Şöyle arkadaşlar hemen bir videomuza geçelim. Bu arada e, arkadaşlar ben açıklama kısmında link bıraktığımda e, bana yorumlarda belirtiyorsunuz arkada, kanka link bırakmasın diye. Ben açıklama kısmında linkleri kesinlikle bırakıyorum. Açıklama kısmına gittikten daha fazla yazan yere tıkladığınızda zaten linkler gözükür arkadaşlar. Yani ben kesinlikle linkleri bırakıyorum. Eğer bırakmasam da e, yollanan mesajlara dair tekrar bakıyorum açıklamaya. Yüklenmiş olduğunu görüyorum. Şimdi videomuza geçelim arkadaşlar. Şimdi yapmak için e, Google Play'den Turkcell uygulamasını yüklememiz lazım. Şöyle Google Play'e geliyoruz. Şöyle Turkcell yazalım arkadaşlar. Turkcell Turkcell diyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar uygulamamız bu. Yani e, hattınız Vodafone olsun, Turkcell olsun, Türk Telekom olsun hiçbir sıkıntı yok. Turkcell uygulamasını yine yüklemek zorundayız. Yani muhakkak Turkcell uygulamasını yükleyeceğiz. Turkcell uygulamasını yükledikten sonra buradan aç diyeceğiz. Bekleyelim şöyle bir açılsın arkadaşlar. Yalnız uygulamayı kullanırken izin ver diyoruz. Bekleyelim. Burada arkadaşlar pasaj yazıyor. Şöyle gördüğünüz gibi pasaja tıklıyoruz. Pasaja tıkladıktan sonra buradan giriş yap diyorsunuz. Yani arkadaşlar Turkcell olmanıza gerek yok. Türk Telekom, Vodafone, Bimcell bile bu e, kısımda giriş yapabiliyor. Şöyle hemen arkadaşlar ben kendi numaramı giriyorum hemen. Giriş yap diyoruz. Bekleyelim arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar S M S geldi. Şöyle elli bir altmış sekiz kırk dört. Tamam diyelim. Bekleyelim girişimizi yapsın. Girişimizi yaptıktan sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bir sayfaya bize aktarıyor. Buradan şöyle sağa doğru kaydırıyoruz arkadaşlar. Burada bardak oyunu olacak. Burada kaydıralım, kaydıralım şöyle. Bir daha kaydıralım. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar çevir bardakları kazan ek internet fırsatı diyor. Şuna tıklıyoruz. İlk oyun ücretsiz arkadaşlar bu arada. Yani kampanya yenilendi. İlk oyun ücretsiz. Şöyle hemen açılsın. Burada kazanmaya başla diyor arkadaşlar. Şöyle kazanmaya başla diyoruz. Dikkatini topla diyor. Şöyle bekleyelim, dikkatimizi toplayalım. iki gigabayt diyor. Gigabayt'i seçeceğiz.
B şıkkını seçelim. Burada ilk oyunun ücretsiz diyor arkadaşlar. Kartını kaydet, hediye internet kazan diyor. Kazan diyoruz hemen. Burada ben arkadaşlar kart numara e, bilgilerimi ekleyip hemen geliyorum. Şöyle arkadaşlar ben kart bilgilerimi kaydettim. Şöyle arkadaşlar bu arada kartınızda bir T L'nin bulunması lazım yani. Sadece bir T L kesiyor, bir T L'yi de geri iade ediyor zaten. Ve iki gigabayt hediye internet. Tebrikler, iki gigabayt kazandın. Şimdi arkadaşlar buradan çarpıya basacağız. Ya pardon. Ödül cüzdanı yüklendi falan diyor. Buradan çıkalım şöyle. Turkcell uygulamamızı kapatıyoruz. Bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi hesabına bir T L iade ettik. Yani paramız hesabımıza geri iade ediliyor. Sadece bir T L bulunsun, doğrulama amaçlı hesabınıza para e, alıp verecek tekrar. Onu yaptıktan sonra arkadaşlar Kim G B ister uygulamasını Google Play üzerinden yükleyeceksiniz. Yani puanınız direkt Kim G B ister uygulamanıza yüklenecek. Şöyle Play Store'a girelim arkadaşlar, Google Play'e. Buraya Kim G B ister yazalım. G B ister. Bu uygulamayı yüklüyorsunuz arkadaşlar. Yükledikten sonra kaydoluyorsunuz. Ben şöyle bir hemen kaydolup geliyorum arkadaşlar. Şöyle onu depolamasın. Bir saniye. Verileri temizle, tüm verileri temizle diyelim. Burada arkadaşlar numaralar falan gözükeceği için hemen ben kaydolup geliyorum. Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi dönüştür kısmına geldiğimizde altı bin puanımız bulunmakta. dört, e, pardon iki bin puan hediyemiz yüklenmiş şöyle. Burada arkadaşlar isterseniz millete paylaşırsınız ya da isterseniz kendinize, burada günlük bir gigabayt internet yazıyor. Günlük bir gigabayt internete tıklayıp kendinize günlük bir gigabayt internet alabiliyorsunuz. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Ee, emeğimizin karşılığı olarak like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.